O yüzden üç bin liralık bayram ikramiyesi değmez. Hatta burada şu konuyu da açalım. E, geçen hafta bir de müjde verdiler biliyorsun, promosyonlar kamu bankalarında.
Hayır, onun öncesinde hemen onu konuşalım.
Evet.
Bu müjde e, emekliye bayram ikramiyesi iki bin T L'den üç bin T L'ye çıkarıldı ama emekliler tatmin olmadı. Yine seslerini yükseltmeye başladılar. Baktılar anketlerde yine durum kötü. Yeni bir müjde ne oldu? Emekli kartı. O, o, onu emekli kart durumu ne oldu?
He, evet. Evet, emekli kart.
Bu evet,
O da yemedi. O da yemedi. Emekliler onu da yemedi. Çünkü emekli kart ne olacak? E efendim onunla işte iki yüz elli gram kıyma alacaksın gidince. Ama tabii sıraya gireceksin.
doğalgaz ve elektrik yardımı.
E, doğalgaz, elektrik indirimli olacak. Kaç para vereceksin? yüz lira, yüz elli lira. Bu emekliyi tatmin etmez ki. Şundan diyorum Deryan.
Bu bir de yardım. Yani yardıma muhtaç bir emekli.
Bu emek prim, primsiz sistemin dediğimiz sosyal devlet değil mi? Sadaka devletinin vereceği şeyler onlar. Ama sosyal devlette emeklilere geçinecek kadar emekli maaşı vermek gerekir. Ee, geçen hafta primin karşılığı değil o. yirmi altı bin lira olacaktı o reform yapmasaydı. Şu anda en düşük S S K emekli maaşı yirmi altı bin lira olacaktı. Hatta yirmi altı bin üç yüz kırk lira gibi olacaktı. Yani her emekliye, taban aylık alan emekliye yaklaşık iki milyon sayıları yirmi altı bin vermek yerine on bin veriyor. Yani her emekliden on altı bin lira